Bir.
Hocam bir şey daha burada söyleyebilir miyim müsaade buyurursanız?
Hı?
Bu benim için olmazsa olmaz bir şey.
Hı hı.
Katılıyor musunuz bana?
Hı.
Mesela bence çocuğu yetiştirirken sizin dediğiniz gibi yani bizim evimizin, ailemizin, hayata bakışımızın değerleri bunlar. Ama bunların dışında da şöyle düşünen, böyle yaşayan, bu tür alışkanlıkları olan farklı insanlar da olabilir. Yani her gördüğümüz insan gibi olmak durumunda değiliz. Kendi özümüzü ve bize ait olan değerleri koruyacağız ama onları da ötekileştirmeyeceğiz. Onlar da öyle insanlar, öyle yaşıyorlar. Konusunu vurgulamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Hem evrensel değerlere yatkınlık için hem farklılıklara tahammül geliştirebilmek için.
Oldu. Tabii bu bir tahammül de değil. Gerçeği görebilmesini sağlayabilmek aslında. Bu bir tahammül değil.
Evet, başka insanlar, başka bakışlar var dünyada.
Tabii, tabii. Peki o yanlış mı düşünüyor sizce? Hayır. O da kendi doğruları içerisinde öyle düşünüyor. Yani söylediğiniz şey o kadar önemli ki ötekileştirmeden, düşmanlaştırmadan, bir başkasının düşüncesinin, bir başkasının davranış modelinin kendine göre onun da normal olduğunu ve onun normaline saygı duymak gerektiğini, bir efendim şeye gittiğimizde, bir Hint tapınağına gittiğimizde onun kendini öyle iyi hissetmesine saygı duyarak, öyle ya, yani geçmiş kendisine göre bir ibadet şekli geliştirmiş mesela.
Çok. Evet, kesinlikle. <clears throat> Evet.
Gidiyor gözlerini kapıyor, bir takım davranışlar yapıyor.
Evet.
Kendisini öyle iyi hissediyor ve ben onun iyi hissetmesini çok anlayışla karşılayacak bir çocuk modeli geliştirmem lazım.
Tabii. Tabii.
Şu değil yani, şunun hareketlerine bak.
Kesinlikle öyle.
Değil yani.
Değil.
Şunlara bak. Değil yani. Kesinlikle değil.
Evet.
Çocuğumuzu eğer evrensel yetiştirmek istiyorsak, bir dünya vatandaşı olarak yetiştirmek istiyorsak söylediğiniz şey oldukça, oldukça, oldukça önemli.
Evet. Bu çok önemli benim için mesela.
Ötekini tanıtmak, ötekileştirmeden, kendi yaşamının dışındaki kişilerin düşünme şekillerini de izah etmek.
Tabii.
Aslında o şöyle düşünüyor, şöyle düşünüyor. Yanlış mı anne öyle düşünmek? Yani bilmiyorum kızım, hani belki o aile içerisinde yetişmiş olsaydım, o değerler içerisinde yetişmiş olsaydım nasıl olurdu? Ancak ben kendi değerlerimin içerisinde sanki bu bana daha anlamlı geliyor, bu bana daha iyi geliyor ve onun da öyle düşünmüş olmasına oldukça saygı duyuyorum. Öyle hareket etmiş olmasına da oldukça saygı duyuyorum.
Kesinlikle.
Bu zannedersem en önemli şeylerden bir tanesi. Evet, ergen için.
Ben çok önemli buluyorum bunu ve mesela Ayşe'nin benim düşüncelerime katılmadığı zamanları sevinçle karşılıyorum. Çünkü bunu tartışmamıza olanak sağlıyor. Eğer o bana katılmadığını söylemese ya da kendi içinde bir şeyleri yaşasa benim onun duygularına, düşüncelerine erişmem bu kadar kolay olmayacak. Ama bunu açığa serdiğinde ya da ben bunu bilmiyorum, merak ediyorum, böyle insanlar var, böyle düşünceler var diye söylediğinde ona izah etme zemini buluyorum. Bu anlamda bence çok yararlı.
Tabii.
Yani susturmak, hakaret etmek, sen çocuksun, gençsin, küçüksün yerine onun bir insan olduğunu, Allah'ın bir hem hediyesi hem emaneti olduğunu hiçbir zaman akıldan çıkarmadan hareket etmenin insan hakları açısından da evlada duyulacak olan saygı, sevgi, muhabbet anlamında da daha yararlı olacağını ben naçizane böyle düşünüyorum hocam.
Kesinlikle, kesinlikle. Mutlaka bu aslında tekrar edecek olursak yaşamı objektif haliyle, olduğu haliyle çocuğa tanıtmak ebeveynin bir görevi ve sorumluluğudur.
Tabii.
Yaşamın objektif hali, gerçeklik hali nedir? A kişisi böyle düşünür, B kişisi böyle yaşar, C kişisi böyle davranış geliştirir. Bunları tanımak çocuğun yaşamını kolaylaştırır. Böylelikle çocuk her grubun içerisinde, her insan modeliyle, her kişilik modeliyle, her yaşam tarzıyla barışık ve kendisini de olduğu gibi barışık olarak kendiyle de olduğu gibi onların her türlü duygusuna, düşüncesine saygı duymuş ama kendi duygu ve düşüncesini de bilen birisi olmuş olur.
Kesinlikle.
Yoksa şu şekilde yetiştirmeye çalışmak, yani işte ne bileyim öyle saçma sapan hareketler var, onların da böyle bir garip şeylere inanıyorlar. Ne bileyim o böyle şey düşünüyor da onları aşağılayarak, kendisini yücelterek çocuğa kendi değerini anlatacağını düşünen ebeveynler yanılgı içerisinde. Çocuk evet onun aşağılanılan davranışından biraz başlangıçta uzak durur. Onun davranışı, giyimi, kuşamı vesairesinden uzak tutulmuş olur. Ancak çocuk sensiz kaldığı, senden uzak kaldığı bir dönem içerisinde orayla temas kurduğunda aslında onun çok daha insancıl olduğunu keşfetmeye başladığında senin değerlerini terk edecektir aslında.
Ya, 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 ya,
Ve sen çocuğunu tanıyamayacaksın.
ya.
Burada